Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da TDM maçı atıyoruz. Evet, TDM maçları çekmek zorundayım çünkü 50 abone oluncaya kadar canlı yayın yapamıyoruz YouTube gereği sonuçta. Bu yüzden ne yapmaya çalışıyoruz? 50 abone olduktan sonra artık şey olacak. Ne adı? Canlı yayın yapabileceğiz. O yüzden canlı yayın yapabilmek için TDM maçları atıp sizin desteğinizi beklemek zorundayım. Evet. Adamlar nerede ya? Bu arada ben çok iyi M4 oyuncusuyumdur. Çok iyi, çok iyi hem de. Adam Groza oynuyor ya. Bu arada ben Arapça da biliyorum. Merhaba متابعيني. أنا رفيق أبو حدة حلبستاني. أنا أبو حدة حلبستاني بيكون رفيق. أنا عايش بألمانيا. فلهيك أنا بعرفه وبحبه لأبو حدة حلبستاني، عبد الله الغازي، يعني كلياتهم بعرفهم بحبهم. Evet. Cihazımı soracaksanız benim cihazım iPhone 12. 12'den oynuyorum. Evet. 50 abone olduktan sonra zaten Erangel videoları, VS videoları, canlı yayın açıp bir sürü yeni şeyler gelecek yani. Yardımınız olursa çok sevinirim. Oo, iki headshot attım, ölmedi ya. Arkadaşlar face to face gelin, face to face, face to face.
The blue team is unstoppable.
Hiç face to face gelen yok ya. Bu kadar mı korkar insan ya? Abi ölsene artık ya. Ölmüyorlar. Bu arada ikinci videom olacak bu benim. Destek verirseniz çok güzel olur.
Abi P90 kullananlara öyle bir gıcık oluyorum ki var ya. Yani envanterime koydurttular bana. Gıcık alınca P90'ı çekip içlerine ediyorum. Şöyle face to face gelen yok ya. Ah, çok kötü oldu. Abi var ya. Ben bu işe nasıl başladım? YouTube'da bir tane çocuğu gördüm. Bot gibi oynuyor. İsim vermek istemiyorum ama yani bot gibi oynayan çocuğun bir sürü bir sürü takipçisi olmuş. Bu benim zoruma gitti. Ben ondan daha iyi oynuyordum. Ve bu yüzden ben de açmaya karar verdim. O oluyorsa ben hayli hayli olurum diyerekten. Ben direkt kafaya odaklanırım. Başka birine gelse umurumda bile olmaz. Yani adamın kafasını alırsam bir kere sonrası hemen gelir bende.
The blue team is about to win.
Great. You're about to win.
Abi mermi kalmadı ya. Öleceğim. Öldüm.
The match is over. And the
Karşı takım bot gibi oynuyor ya. Zaten kazandık. Ve bitti. 39 bitti ama öyle de böyle de bitti. Şimdi ikinci bir TDM maçına geçiyoruz. Hadi geçelim. Bu arada benim ismim Elias olduğuna bakmayın. Takma adım Takuma'dır. Yani bana Takuma olarak seslenirseniz, yazarsanız daha da çok mutlu olurum.
I need a weapon.
Let's go.
Hesabımı başka bir videoda göstermemi istiyorsanız tabi gösteririm ben. Çünkü 3. video kimse göremez. Göremez dediğim yani çok izlenme almaz demeye çalışıyorum ben. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu hem de. Abi hiç mi headshot gitmedi ya? En azından bir tane headshot gitti ya. Arkadaşlar var ya, ikisi canı kalmadı eşeğin. Evet. Birisi de bomba geldi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi değil. Yani orada ikisini aldım. İkisini daha alsaydım 1 vs 4 olmuştu. Tabii ben jiroskop oynuyorum. Bilmeyenler için. Abi ya, shotgun almak nedir ya? Yani TDM ölmüş ölmüş. O bu çok iyiydi, bu çok iyiydi, iyiydi, iyiydi bu.
I need a weapon.
TikTok yazan. Abi ya, shotgun almak nedir ya?
Böyle alırsın headshot'ı.
Team victory.
Böyle yersin. Shotgun almak nedir ya? Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hesap tanıtımı bir sonraki video yapacağım. O yüzden şöyle son bir böyle yapayım. Evet, 4.33 KD'm var. 58 seviyeyim. Böyle bir hesaba sahibim. Daha çok istiyorsanız ya da şimdi yapayım ya, hepsi birlikte olsun. Video tanıtımı da bu videoda ve beraber olsun. Böyle ilk önce bir mumyam var. Alevli mumya. Evet, böyle bir mumyam var. RP'ler var. RP'm daha açık değil. 100 seviye yapınca açacağım. 360 hocam var zaten. Böyle bir hesaba sahibim. Kask olarak buz diyarı kaskını kullanıyorum. Saç olarak böyle. Gözlük olarak böyle. Maske olarak böyle. Bu da TDM setleri zaten. Böyle bir çantam var. Silahlara geldiğimizde böyle bir AKM'm var, yükseltilebilir. Böyle bir M700'üm var. Ve diğer kalanlarda RP, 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 RP. Ve böyle bir hesaba sahibim. Bir daha görüşmek neden dileğiyle ve görüşürüz.